Soruşturmanın şeffaf yürütüldüğü konusunda neler söylemek istersiniz?
Yani davayı ben şahsen takip etmiyorum. Ancak bugün duyduklarımın karşısında sadece bir hukukçu olarak değil, bir vatandaş olarak bile hayretler içindeyim. Halen daha kamuoyu doğru bilgilendirilmiyor. Aile bize diyor ki şimdi bu acılı aile, çocuklarını kaybeden bu aile bize diyor ki çocuğumuz öldükten sonra polis geldi ve bize otopsi ister misiniz diye sordu. Bu ne demektir? O esnada zaten polis, Sağlık Bakanı, hastane bu alkol konusunu orada bir ihmal olduğunu biliyorken, böyle bir şaibeli ölüm söz konusu olduğunu biliyorken bu sorun neden yöneltildi ki? Herhangi bir itirazınız var mı? Otopsi yapmamız gerekir demek başka bir şey. Otopsi istiyor musunuz demek bambaşka bir şey. Ben merak ediyorum bugün bu bebeğin ölümünden eğer bu alkol mesul değilseydi ve başka bir müdahale iseydi kim yargılanacak? O kişilerin, bu yanlış müdahaleyi yapan kişilerin tutuklanmaması için ne yapıldı bugün? Bu insanların yurt dışına çıkması, başka bir ülkede hayat kurmaması için nasıl bir engel var şu an? Peki adalet nasıl olacak o zaman? Bu acılı aileler hiçbir şey istemiyor bizden. Adalet dışında hiçbir şey istemiyor. Hiç kimseye beddua okumadı bu insanlar. Yaptıkları tek şey adalet istemekti. Ve biz o adaleti yerine getirmek için gerekli adımları atabiliyor muyuz? Ben bir Kıbrıslı Türk olarak utanıyorum. Bugün etraftaki insan sayısına baktığımda, kamuoyundaki gündeme baktığımda şu an alfabedeki 5 harf çok daha büyük bir gündemdir bugünkü basın toplantısından. Utanıyorum gerçekten, ne yapacağımı biz toplum olarak ne zaman nasıl bu hale geldik bilmiyorum. Üstelik yıllardır eylemlere, basın toplantılarına katılıyoruz. Bugün bir ilkle karşılaştım. Yolun iki tarafı da kapatılmıştı. Hiçbir şekilde içeriye giremezdik. Önümde 3 araba vardı çevrilen. İçeriye giremediler. Katılmak istediler. Ailelerin, acılı ailelerin yanında durup bir basın açıklamasında yanında omuz omuza durmak istediler ve engellendiler. Bu mu artık yarınımız böyle bir şeydir? Dolayısıyla bir an önce nasıl ki İsias davasında tek yürek olduk, burada bizim topraklarımızda, bizim vergilerimizle görev yapan insanların elinde bir bebek öldü, diğer bebecikler de ölümden döndü. Bizim bir şey yapmamız gerekir. Tek bir nefes olmamız gerekir, tek yürek olmamız gerekir. Aynen o şekilde orada olduğumuz gibi ve sorumluları gerekli yerlere getirmemiz gerekir yargılanmaları için.
Peki toplumda bir cezasızlık algısı var, yapanın yanına kar kalıyor algısı var. Bu olayların bununla da ilgili olduğunu düşünüyor musunuz? Bir diğer sorun, Sağlık Bakanlığı ve müsteşarlar görevdeyken bu soruşturma salimen yönetilebilecek mi sizce? Çünkü
mümkün değil. Esas sorumlu olan kişiler görevdeyken nasıl yürütülecek salimen bir tahkikat? Bugüne kadar başhekim istediği bütün emareleri yok edebilirdi. İstediği insanları yanına çağırıp bunu şöyle söyle, bunu şöyle söyle ha diyebilirdi.
Demiştir şimdiye kadar. Derhal görevden alınmaları gerekirdi. Bütün doktorların, oradaki doktorların görevden alınmaları gerekirdi. Zaten özel doktorlarla yürütüyoruz birçok işi. Bunu da o şekilde yürütecektik. Yeni doğan bebek ünitesine özelden bir doktor getirecektik. Gerekirse Türkiye'den getirecektik. Bir şekilde oradaki ihtiyaç karşılanacaktı. O doktorlar görevden alınacaktı. Polis tahkikatını etkin bir şekilde yürütecektik. Bu ailelerin tek istediği budur. Aileler o katildir, bu katildir diye bile diyemedi bugün. Dedikleri tek şey biz etkin tahkikat istiyoruz. Sorumlular kimse, suçlular kimse onlar yargılansın diyorlar. Bundan daha adil, bundan daha makul bir çağrı olabilir mi?
Peki Olgun Amcaoğlu'na az önce bakanın görevden alınıp alınmayacağını sorduk. Hükümette böyle bir konu görüşüldü mü diye sorduk.
Amcaoğlu'nun, gerek diğer bakanların tavırlarına son derece üzülüyorum. Olgun Amcaoğlu'nun bir aile adamı olduğunu biliyorum. Onun evlatları var, onun da torunları var. Buradan geçerken ben burada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum, rastgele geçtim demek ne? Bu insanların sabah akşam bu aileyle, bu acılı ailelerle veya çocuklarını halen daha hastane kapılarının önünde bekleyen ailelerle devamlı bir temas içinde olmaları gerekirdi. Tahkikatı nasıl ki biz buradan çıkıyoruz, uçaklar dolduruyoruz ve gidiyoruz, başka yerde tahkikat oluyor mu gerekli, şüpheliler tutuklandı mı vesaire gibi takipler yapıyoruz. İki adım ötemizde, iki adım ötemizde olan bitenleri nasıl takip etmeyiz? Neden takip etmeyiz? Veya kim bunun hesabını kim verecek? İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil.
Çok teşekkür ederim.